Aç kapa aç kapa yapıyoruz. Ellerimiz güçlü olursa. Mehmet, mikrofonunu kapat oğlum.
Tamam.
Ellerimiz güçlü olursa ne olacak? Yazı yazarken biz hiç yorulmayacağız. Sallayın ellerinizi bileklerinizden. Salla salla bileklerini. Şimdi bileğini kıvır bakalım. Kıvır dışarıya, içeriye, bileğin de gelişsin. Evet, bu bileklerimizi çalıştıralım. Şu bileğimiz çocuklar canlanmalı, güçlü olmalı. Özellikle sağ elimiz, özellikle sağ elimiz, yani bizim yazı yazdığımız elimiz çok güçlü olmalı. Bileklerimiz güçlü olmalı. Çünkü kalemi tutup çevirirken, yazı yazarken dikkatli çevirip güzel yazı yazabilmeliyiz. Yorulmamalıyız. Yorulmamak için spor yapmalıyız. Her sabah 1C sınıfı ne yapıyor? Ne yapıyor? Parmak sporu yapıyor. Parmak. <laughs> Parmak sporu. Evet. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. Çınar, mikrofonu kapat bebeğim.
1, 2, 1, 2,
Evet. Evet Çınar'cığım, mikrofonunu kapalı tut oğlum. Çok güzel. Teşekkürler. Evet.
Melike.
Şimdi bu çalışmayı yaptıktan sonra artık çizgi çalışmamıza geçebiliriz çocuklar. Şimdi okulda tabii ki biz bazı çizgi çalışmalarını yaptık. Neleri yaptık? Makası ödev olarak vermiştim. Arabayı yaptık. Sonra ben sınıf grubuna attım arabayı. Bunu evde yapacaksınız. Arabayı. Sonra aşağı yukarı yana çizgiler çizen bu boyacıyı yaptık. Sonra kurbağaları yaptık. Kurbağaları gördünüz mü? İşte bu kurbağaları yaptıktan sonra bunlar sizin ödeviniz. Okula gelmeyenlerin de ödevi bunlar. Bunları şimdi yapmayacağım. Evde siz yapacaksınız. Yarın bana yollayabilirsiniz. Acelesi yok. Çok güzel. Burada sürahi ve bardak var. Gördünüz mü? Sayfa 22'de. Sayfa 22'de sürahi ve bardak var. Sürahi ve bardağın olduğu yeri açtınız benimle birlikte yavrular. Evet. Şimdi önce bardağımızı çiziyoruz yarım kalan yerini. Sonra ters çevrilmiş bardağımızı çiziyoruz. Bir düz bardak çiziyoruz, bir ters çevrilmiş bardak çiziyoruz. Bir düz bardak çiziyoruz, bir ters çevrilmiş bardak. Yukarıdakileri yapınca ekrana tutun. Lütfen bana gösterin önce.
Sadece bu yukarıdakileri, resimdekileri yapınca başlayın. Ekrana tutun. Ben de sizin nasıl yaptığınızı göreyim. Yukarıdan aşağıya doğru iniyorum. Aferin Ayda. Ok çizgilerine bakıyorum. İkincisinde de aşağıdan yukarıya doğru gidiyorum. Kırmızı ok nasıl yapın diyorsa öyle yapıyoruz. Bunu unutmayın sakın. Tamam mı? Defne çok güzel olmuş. Harika. Aferin sana. Alperen aferin, çok başarılı. Doğa çok güzel. Evet, aynen böyle. Çok kontrollü. Metan çok iyi. Evet, aynen.
Öğretmenim
Çok dikkatli ve iki tane yapacaksınız. Bana göstereceksiniz ki ben de doğru mu yapıyoruz, yanlış mı kontrol edebileyim.
Bitti öğretmenim benimki.
Evet, bitiren ekrana tutuyor Hasan Eren.
Öğretmenim benimki bitti.
Tamam yapsın.
Oğlum.
Bunu niye böyle yaptı?
Evet Elif, aynen öyle.
Öğretmenim benimki bitti.
Evet Alperen, gördüm onu.
Öğretmenim benimki bitti.
Rüzgar kıpırdatma göreyim. Evet, çok iyi.
Öğretmenim benimki Benimki bitti öğretmenim.
Mustafa gösterdin mi? İlayda al kalem eline, harika.
Evet.
Herkes kalemini eline aldı şimdi. Arkana yaslan kaleminle.
Devam Nerede yani?
Kalemi al Mehmet eline.
Burada yani.
Mehmet kalemini eline al. Mehmet. Mehmet çizme.
Anne.
Buraya bak.
Soru önerisini buluyorum dedi.
Bak buraya. Kalem yukarıda. Bakın çiziyoruz şimdi. Hiç bir yukarı bir aşağı yapacağım. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Şimdi birlikte yapalım. Uras sen de kalemini al eline oğlum. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Şimdi şöyle.
Bitirdim.
Bakın Ada sen de eline kalemini alır mısın? Birlikte yapalım. Bir yerden başka bir yere doğru dümdüz geleceğiz bakın. Kıvrımlar yapacağım bu düzlüğün içinde. Ada al kalem eline.
Oldu.
Al kalemini kızım.
Aldım.
Bakın başlıyorum. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı.
Bunlar yapıyor yani. Böyle baktın mı? Yapıyor değil yani.
Gördünüz mü? Evet, Mehmet daha yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı.
Öyle aşağıya öyle aşağı öyle.
Yılan gibi kıvrılan çizgiler yapıyor.
Ne yapıyor öğretmen dinle.
Yılan
Kıvrılan. Tamam mı? Kıvrılacak çizgiler. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Uras yap sen de. Görmüyorum senin yaptığını.
Ay.
Evet, yapalım, hepimiz yapalım.
Kara aşağı, kara aşağı.
Yukarı aşağı. Şimdi kitabımızda yapacağız şimdi.
Tamam.
Başlayacağız kafasından, pardon kuyruğundan. Kuyruğundan kafasına doğru geleceğiz.
Buradan başlayalım.
Kuyruğundan yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, hop. Kafaya geleceğiz. Sonra tekrar kuyruğun altını yapacağız. Yine kuyruktan başlayıp yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı.
Öğretmenim.
Kafaya geleceğiz.
Bak, hadi yap.
Yap yap.
Yap.
Tamam mı? Evet Kemal Tuğra seninkini beğendim. Beril seninki de güzel.
Yavrum bu ayrı, bu da ayrı işte.
Yılana geçebilirsiniz. Geçin yılana bebeğim. Yukarı aşağı yapacağız Beril. Bak bunu yapıyoruz. Çok güzel. Kuyruktan başlıyoruz. Kuyruktan yukarı aşağı yaparak kafaya doğru geleceğiz.
Öyle mi?
Kafaya kadar.
Bunu bırak. Bunu karışma.
Hop. Çok güzel.
Böyle şeyler yapacağız. Ayrı bir tane.
Hadi göreyim yılanı. Yapanlar ekrana tutsun.
Heh.
Öğretmenim Ama böyle.
Burada da yap. Burada da yap şimdi.
Evet çok güzel olmuş o. Bardaklar bitmiş artık. Biten bardakları bırakın. Yılana geçin bakalım. Hadi Hasan Eren çok güzel yapmışsın.
Benimki bitti öğretmenim.
Aferin sana. Onlara yıldız atacağım okula getirdiğiniz zaman.
Öğretmenim bitti.
Zaman.
Evet. Çok güzel Rüzgar.
Öğretmenim.
Beril sen de geç yılana.
Şöyle ben yaklaştırayım.
Hangi kitap?
Bu hangi kitap mı? Aynı bardakları yaptığımız kitap.
Yavrum iyi gibi mi?
Öğretmenim.
Bardakları çizdim ya Beril şimdi.
Biraz değil mi? Bunları
Neyse öğretmenim.
Bardakların arkasındayız.
Alttan. Buradan bak. Nasıl yazıyor mesela. Görüyor musun?
Evet, çok güzel. Hadi bakalım.
Bak bak.
Mehmet Eren biraz daha yaklaştır oğlum ekrana.
Öğretmenim. Öğretmenim ikincisinden yapalım mı?
Yap hadi.
Evet Mehmet Eren kıpırdatma, çok iyi.
Yukarıdan yukarıdan başla.
Aferin, alt kata geç şimdi. Satır. Alperen birinci satıra geçebilirsin.
Kara aşağı.
Evet, Mehmet Eren geçebilir, Alperen geçebilir, Rüzgar.
Heh.
Rüzgar bugün sınıfta da çok iyiydi, Rüzgar gibiydi.
Ama şimdi buraya geçeceğim. Orada bir tane yaptın ya. Şimdi bunun gibi yapacağız.
Yine yapacağım.
Tamam, bunun gibi.
Evet.